Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Ben Kenan Kahraman, Özel Sevgi Hastanesi Genel Koordinatörüyüm. Yeni atandım, yeni başladım buraya ama sektöre çok da uzak değilim. Yaklaşık 20 yıldır sağlık sektöründe hizmet vermekteyim. 12 yıl boyunca kamuda çalıştım. Kamudan sonra son 8 yıldır özel sektörde çalışmaktayım. Şu anda da burada hastanemizi bir yerlere getirmek için, daha üst taraflara, zirvelere taşımak için yeniden bir görev aldım. Bu görevi en iyi şekilde icra etmeye çalışacağız. Burası çok büyük bir aile. Sevgi Hastanesi Gaziantep'in en güzide hastanelerinden bir tanesi. Biz kendi vatandaşımıza hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Kendi vatandaşımızın haricinde biz bütün çevre illerden de hasta alıyoruz. Ve bütün vatandaşlarımız için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Burada tüm tıbbi donanımlarımıza sahibiz. Çocuk KVC'miz bölgede tek bizde var. Onun haricinde yeni doğanımız, genel yoğun bakımımız ve bütün ek polikliniklerimizle donanımlı bir hastaneyiz. Radyoloji anlamında, laboratuvar anlamında da tamamen donanımlı bir hastaneyiz. Şu anda da mevcut koronadan dolayı pandemi hastanesi olarak görev yapmaktayız. Ve birçok hastamızı buradan sağlıklı bir şekilde taburcu ederek mutlu olarak evlerine taburcu ettik. Hastanemizin öncelikli olaraktan tabii ki bir kalite prensiplerimiz var. Biz burada öncelikli olarak hasta ve hasta yakınlarını mutlu etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Onun haricinde buraya gelen hastalarımız sağlıklarına en kısa sürede ulaşmaları, testlerine, tetkiklerine en kısa sürede cevap vermeye ve bununla beraber en kısa şekilde, en hızlı şekilde sonuca ulaştırmaya çalışıyoruz. Hastalarımız buradan genelde mutlu bir şekilde yolcu ediyoruz.
Üçüncü ayı.
Şu an Gaziantep'te bulunan birçok hastaneler içerisinde ilk 4 olarak anjiyo ünitesi bulunan, KVC ünitesi bulunan hastanelerden birisiyiz. Aynı zamanda Güneydoğu bölgesinde çocuk yoğun bakımı olan tek özel hastaneyiz. Biz bu şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu arada pandemi hastanesi olduğumuzu daha önce söylemiştim. Şu an Covid'li birçok, Covid şüphesiyle yatan birçok hastamız bulunmakta. Bununla beraber pozitif hastamız da var ve biz birçok hastamızı buradan taburcu ettik. Eks olayımız hiçbir zaman olmadı. Bununla beraber biz bölgede en iyi hizmeti vermeye devam ediyoruz. Pandemi hastanesi olmamıza rağmen gün içerisinde bütün polikliniklerimiz hizmet vermektedir. Ayaktan hastalarımızı en iyi şekilde ve hastanemizin hemen hemen her gün steril bir şekilde hastalarımızı ağırlıyoruz. Ayaktan hastalarımıza da hizmet vermekteyiz. Pandemi hastanesi olmamıza rağmen tüm branşlarımızla hizmet vermeye devam etmekteyiz. Sağlığa giden yol sevgiden geçer. Evde kalın, sağlıklı kalın.